Agua y no teniendo comida, igual dos semanas.
Everyone, could you come?
Join uh, five years after to Turkey, Hatay, and there is one important.
This uh, street is uh, the very very old Antakya street, and every, as you can see, years ago they uh, built them, and that, that's the uh, when uh, where we uh, just it was always crowded actually, but after earthquake, uh, most of people uh, had to move.
Not in the sea, yes, because we are also contrary, but it's too hard city that he has the culture, you know.
For us, but I hope you can come uh, again and we can go there and we can visit and pro.
Almanya ve Polonya karışık. Uh, how old are you, you said?
twenty-three.
yirmi üç yaşında.
It's very different to see it in person and actually, you know, see all the broken houses and the people that are just trying to clean up.
Hmm, ya fotoğraflarda görünce de üzüldüğümüz üzere ama buraya geldiğimizde yüz yüze görmemiz ve e, oluşan bu işte eski yerleşimlerin nasıl yıkıldığını vesaire bunları gözlemlemek tabii ki çok farklı bir etki yarattı diyor kendisi.
Need help to be able to rebuild their lives here.
Diğer döndüğüm zaman Hatay'ın hala zor durumda olduğunu ve gerçekten hala yardımlarımıza ihtiyaç duyduklarını belirteceğim. Yani gerçekten hani bu şekilde iler- ileteceğini söylüyor.
But we see the process in, in a good way.
Hatay'a gelişimiz, yani bu deprem sonrasında ikinci gelişimiz e, ve burada gördüklerimiz, yani şu anda e, süreç, I'm sorry, just you spoke so long. <laughs> So like e, e, kendisi şu anda e, buradaki sürecin, yani çalışanları görüyor, gözlemliyor. Umuyorum ki kısa zamanda iyileşme gerçekleşecektir diyor.
I see completely opposite uh, reality, so that's really, really sad.
Deprem öncesinde de geldiğini göz önünde bulunduracak olursak kendisi eski halini de bildiğinden oldukça e, farklılıkları, yani o popülasyondaki değişim, yani caddelerin o canlılığı, hepsinin değişimini gözlemleme fırsatı edinmiş. Yani şu anda gördükleri gerçekten de üzücü.
Burada bir Avrupa Birliği projesi yapmak üzerine At e, Arsu Hatay'a geldik e, ve bu proje kapsamında da bir günümüzü e, Antakya'ya ayırarak buradaki yıkımın hem etkisini göstermek hem de bunlarla beraber buradaki kamptaki çocuk ve gençlerle bir araya gelip e, onlarla beraber zaman geçirmek için aslında buradayız.
Bu arkadaşlar nereden geldiler? Toplam kaç kişiler?
E, toplam otuz altı kişiyiz, altı farklı ülkeden. E, bu ülkeler e, Türkiye, Litvanya, Polonya, Almanya, Çekya e, ve biz altı farklı ülkeden otuz altı kişi olarak bu e, kırsal kesimde girişimcilik konulu projemiz için buradayız aslında. Şöyle söyleyebilirim, ben normalde İstanbul'da yaşıyorum ama İskenderunluyum e, ve deprem zamanında da buradaydım, ailemle beraberdim. E, ondan dolayı yıkımı direkt yerinde aslında e, yaşadım e, ve sonrasında e, biz daha öncesinde Haziran ayında da tekrar buraya başka bir yabancı arkadaşlarımızla geldik. Ee, her yani oradaki ziyaretten sonra da şu anda aslında konuştuğumuz zaman onlarla onların yüzündeki e, o acıyı görebiliyorum. E, çünkü dışarıdan ya da uzaktan yıkımın boyutu tam olarak anlaşılamayabiliyor ama buraya gelip insanlarla konuşup yerinde e, işte hala e, yıkımlar bir yandan devam ediyor. E, her yerde molozlar var. Bunları görmek, e, insanlarla konuşmak onları çok daha fazla etkiliyor. E, ama bir yandan da tam e, olarak da bunun için buradayız. Hani buradaki yıkımı gösterip buraya daha çok dikkat çekebilmek, insanların daha çok yardımı e, buraya sağlayabilmesi ve burayı unutmaması e, için e, önemli bir e, aslında avantaj oluşturacak bir yandan da.
One photo.
Topla bir anlat istersen burada olanları veya ben anlat.
Ee, şu an şeyi yapabilirsin abi, orada
You can see the uh,
uh, more than two hundred thousand.
cities. Uh, it means that almost every thirty.
The way we
Tell them we are going to bus.